İkinci bölüm diyelim. Kurbanın tarihi ve ilk kurban nerede başladı? Güzel insanlar, kurban ibadeti şu anki mevcut olduğumuz ibadet şekliyle başlamadı. Tarihe baktığımızda çok güzel bir serüvenle, çok anlamlı ders içerikli bir serüvenle, bir kıssayla başladı aslında. Kurban ibadeti aslında insanlık tarihi kadar eski bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim bize gösteriyor ki ilk kurban Hazreti Adem babamızın oğullarıyla başladı. Habil ve Kabil ile. Habil ile Kabil Allah'a yakınlaştıklarını göstermek için Allah'a kurban sundular. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini hak ile anlat. Hani her biri birer kurban sunmuştu. Birinden kabul edildi, diğerinden kabul edilmedi. Maide suresi 27. ayet. Habil'in kurbanı samimi bir niyetle kurbanları arasında en iyisini seçip Allah'a sunduğu için o kurban Allah tarafından kabul edildi. Kabil ise gönülsüzce sırf vermiş olmak için verdi ve kabul edilmedi. İşte o günden beri kurbanın özü samimiyet ve teslimiyet oldu. Hz. İbrahim Aleyhisselam yıllar sonra kavuştuğu oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam'ı Allah'a kurban etmekle emrolundu. Bu sadece bir sınav değil, insanlık tarihinin en büyük, en güzel teslimiyet örneğiydi. Kur'an bu olayı şöyle anlatır. Hz. İbrahim Aleyhisselam oğluna seslenir. Ey oğulcum, rüyada seni boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin? Babacım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun. Saffat suresi 102. ayet. Ve İbrahim Aleyhisselam eline bıçağı aldı, tam kesecekken Allah Azze ve Celle tarafından şöyle bir nida geldi. Ey İbrahim, rüyanın gereğini yerine getirdin. Biz ona büyük bir kurbanlık, fidye verdik. Saffat suresi 104.
ve 107. ayetleri. İşte bu olay güzel insanlar, İslamiyet'in kurban adı altında teslimiyetin temelini oluşturdu. O günden bugüne kadar güzel insanlar Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim'in samimiyetini, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini nesilden nesile anlatılır ve yaşatılır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu bağlamda şöyle buyurur. Benim sünnetimle amel edin. Atanız İbrahim'in sünnetiyle amel edin. İlk bölümde de bahsettiğimiz gibi kurban ibadeti sadece hayvan kesmek değil güzel insanlar. Allah Azze ve Celle'ye gönülden teslim olmak demektir. Ve bu ibadetin kökü az önce de söz ettiğimiz gibi insanlık tarihine, peygamberlerin örnekliğine dayanır. Hz. İbrahim Aleyhisselam ile Hz. İsmail Aleyhisselam'ın arasındaki bu samimiyet ve bu teslimiyet sonucunda Allah bir koç göndererek Hz. İsmail Aleyhisselam'ı kurtarır. İşte kurban bu büyük imtihanın, teslimiyetin ve samimiyetin sembolüdür.